Kütahya İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü İl Özel İdare kaynaklı 28 proje kapsamında il merkezi ve ilçelerde eş zamanlı düzenlediği törenlerle 2106 çiftçiye tohum, fide, fidan dağıtımı gerçekleştirdi. İl Müdürlüğü Hizmet Binası'nda gerçekleştirilen dağıtım töreninde İl Genel Meclisi üyelerine ve Kütahya Valisi Şerif Yılmaz'a tarıma ayrılan 1 milyon liralık bütçe için teşekkür eden İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ender Muhammed Gümüş, çiftçilere daha fazla destek ve hizmet vermek için çaba sarf edeceklerini belirtti. Gümüş, bizim işimiz sizlere hizmet etmek, çiftçilerimize para kazandırmak. Bu sene diğer senelerden farklı olarak herkese birer ikişer fidan dağıtmak yerine çiftçilerimizin bu desteklerden para kazanabilmesini sağlamak amacıyla en az limitler belirlenerek dağıtımı yapıldı. Kışın yağan yoğun kar yağışı nedeniyle Simav ilçesinde zarar gören seralara tohum ve fide yardımında bulunuldu. Bu işin mutfağında olan başta tarım merkezlerimizde görevli Targel personeli arkadaşlarıma, tarıma destek veren herkese teşekkür eder. Bol bereketli kazançlı bir yıl dilerim dedi. Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, özellikle çiftçimizin söylediği tarımdan yeteri kadar gelir elde edemiyoruz sözünün önüne geçmek için devletimiz tarafından, hükümetimiz tarafından yerelde bizim tarafımızdan yapılan yardımları ve destekleri sizlerle paylaşma imkanına kavuşmuş oluyoruz. Bu yıl özellikle ceviz dışındaki fi, kabak çekirdeği, örtü altı tarımı ile ilgili verilen destekler, çilek fidesi gibi destekleri sizlere vereceğiz. Sadece cevizi sonbahara bıraktık. Geriye kalanların tamamını vereceğiz. Tarıma öncelikle ağırlık vermek istiyoruz dedi.